Yine biz gene alay komutanı ile birlikte bir mesaideyiz gördüğünüz gibi ya. Abi dakika bir gol bir kızlar geliyor. Ne? Ne istiyor la bu bebek? Ban attım abi ben buna. Arkadaşlar hepiniz bildiğiniz üzere Ceren diye kötü bir kız bizde uğraşıyordu ve maalesef olan oldu, ne oldu komutanım?
Evet.
İşten atıldık. Artık komutanım da değil.
İşte atıldık. Çok güzel.
Artık yani Kaan abi diyeceğim. Çünkü komutanım diyemeyeceğim çünkü
Bizim artık kaportacımız var. Biz artık tamircilik yapıyor.
tamircilik yapıyoruz, kaportacılık yapıyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Aynen. Çok iyi bir şey bence Kaan abi.
Evet.
Ama arkadaşlar bir yandan da Ceren yüzünden işten atılmamız çok kötü oldu. Çünkü yani en azından bir masamız vardı. En azından kolay işimiz vardı.
Evet.
Artık yapacak bir şey yok dedik. <laughs> Artık zorunluyduk.
Evet. Hadi başlayalım artık.
Şimdi işe başlıyoruz arkadaşlar. Lütfen biz burada bizi izlerken kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalı da İlbey Kaan Aktar. Onun da kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Güzel bir arkadaşlar, dün kusura bakmayın video yükleyemedik. Oyun biraz donma monma bir şeyler oldu, kusura bakmayın.
Evet.
Artık yeni videolar geliyor. 2 hafta oldu en son video çekeli. Aga be. Şimdi büyük arabalar arkadaşlar, Kaan abi başkanımız olduğu için buraya çekilecek dedi. Abi ben arabayı sıkıştırdım. O oldu mu şimdi böyle ya? Abi ben arabayı nasıl düzelteceğim? Arkadaşlar biraz burayı sıkıntı yap. Aha düzelttim, tamam. Arkadaşlar oyunun amacı bence iyi bir şey. Şimdi şöyle bir açalım. Kameramızı açtım arkadaşlar. Şey yapacağım. Hızımızı bir 55 yapıverelim. Çünkü hızımızı 55 yapmazsak araba aşırı yavaş gidiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni hayat, yeni meslek, kaportacı. Şu an çekicimiz de var. Görüyorsunuz çekici de aldık. Çekiciyi de tamir edeceğiz. Bu çekicimiz de hasar aldı. O gün bizim salak bir tane, şimdi ben yemeyeyim de, salak Muharrem diye bir çocuk vardı arkadaşlar. İşte o bu çekiciyi aldı. Ne yaptı biliyor musun? Tamponu vurdu.
Benim Allah'ım yarabbim.
Sen he işte onu tamir edeceğiz şimdi. Herhalde başka yerden geliyor zannettim. Ben de bu arabayı tamir edeceğim arkadaşlar. Uzanın var mı? Evet abi, çık çık çık. Abi bunun motor yağı gitmiş bu arada. Bir şey değil mi? Bunun motor yağı rahmetli olmuş. Şuradan tamir edevat şeyleri alayım arkadaşlar. Bakayım arkadaşlar, motoru bunun gitmiş ya.
Tamam.
Buna yağ lazım. Kaan abiciğim yağ var mı ya?
Heh.
He deme lan. <laughs> Yağ var mı?
Var var.
Tamam sen bana yağ ver de bu arabanın bayağı yağ azalmış ya.
Tamam. Dur vereyim. Verdim.
Teşekkür ederim.
Al.
Arkadaşlar hemen yağlayayım şurayı. Luk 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 sarıyor değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar şimdi bunun kaportası da çıkmış. Abi bir şey diyeyim mi? Araba eski modelmiş. Baksanıza 2000 nasıl desem 1990'larda bir modelmiş.
Hmm.
Baksana oğlum. Araba ahı varmış vahı almış. Sen çekiciyi şey yap efendim.
Erdem. Erdem. Akşam oldu hadi evimize gidelim, dükkanı kapatalım, sabah açarız.
Yok. Şimdi şöyle yapacağız. Ev almayacağız. Şimdi şöyle yapacağız. Dükkanda kanepe koyup yatacağız. Yatak koyup yatarız ha. Bir şey olmaz la, iyi olur. İyi. Ev seçsek biraz uzak olur da o yüzden dedim.
İyi tamam. Yo hemen şurayı seçiyoruz oğlum, şurada var.
Gel. İyi tamam hadi sen oraya bir ev seç. Arkadaşlar Kaan abimiz orada ev seçiyor. Ben biraz daha buradayım. O çünkü biraz yaşlandığı için. Tabii o da oyunda arkadaşlar. Gerçek zannetmeyin. <laughs> Abi bu arabanın ne yapmışlar, içine etmişler, kaportayı da sökmüş adam. Nereye çarptın sen bu kaportayı?
Hakikaten arkadaş ya.
Baksana bak, çakılmıyor ya. Tamam abi, bu da adam lastik de istedi. Yeni lastiklerimiz, bak eski lastiklerini çıkardım adamın, yeni lastik taktım.
Erdem. Ha. Erdem.
Efendim Kaan abim.
Ben eve geçiyorum, yatıyorum. Hadi iyi geceler, Allah rahat versin.
Tamam sen geç abi, sen geç, ben bu sabaha kadar sabah paydosu yapacağım.
Tamam.
Arkadaşlar çünkü adamın acil işi varmış. Şimdi adama ayıp mayıp olur diye biz bir şey demiyoruz. Cidden vallahi sıkıntı mıkıntı olursa yandık abi, yandık. <laughs> Evet Kaan abi tabi biraz yaşlı olduğu için yatıyor.
Oh benim uyku, şöyle yatayım. Oh. Tamam evet, şöyle yatalım.
Arkadaşlar garajı niye kapatıyorum? Ben buradayım zaten ya. <laughs> Açılmadı, dur ben basamadım. Aha tamam. Abi eski lastikler bayağı eskimiş. Gördüğünüz gibi yaptım. Abi güzel oldu.
Şu Erdem'i arayayım be ya.
Of. Dur telefon almadık ya. Sen beni nasıl ayıracaksın? Gözünü seveyim.
Ben aldım.
Hı. Alo efendim Kaan abi.
Ne yapıyorsun Erdem?
Ya aynı Kaan abi, uğraşıyoruz işte arabalarla. Senin şu çekiciyi de yapıyorum.
İyi tamam, kolay gelsin.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bu çekicinin yani Ceren ne yaptı biliyor musunuz? O gün yine bir video, dün video çekecektik aslında. Polis ekibimizle Ceren'i öldürmeye gidecektik. Hatta bak Kaan abimiz de şahit. Evet de falan.
Evet evet evet.
Bağlantı kesildi işte o zamanlar bir şeyler falan oldu. O yüzden dün bir şeyler olduğu için çekemedik. Ceren işte gitti, bizi de işten attı abi. Böyle bir şey olamaz ya. Artık yani sicilimize de işlendi bu ceza. Yapacak bir şey yok artık. Kaportacılık ve tamircilik. Abo sen bu çekicinin motorunu mu çıkardın? Bunun motoru biraz şey olmuş ya.
Evet.
Abi bunun vidaları sıkı. Oğlum bunun vidaları gevşemiş siz. Ne yapmışsınız? Çık çık çık. Arkadaşlar vidalarını şöyle çık çık sökelim. Tamamdır. Arkadaşlar burası da büyük arabaların bölmesi. Evet Kaan abimiz geldi. Herhalde o da uyuyamadı.
Evet selamünaleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam. Abi bu araba kim? Abla buyur buyur, kaportacıya mı geldin? Gel buyur buyur, ne istiyorsun gel, ne oldu? Abi abla mı bu? Abla evet. Buyurun buyurun, ne istiyorsunuz? Momo Türk değil la bu. Bunu boş ver. Girerse bana atarız bunu. Boş ver, giriyorsa girsin arkadaşlar, önemli değil. Garaj kapaklarını kapat da Kaan abi, sen giremezsin. Gerçi gidiyor da neyse, yine de kapa garajları. Şu ortadan girsen bak gelir gelir şimdi.
Ben şu arkada orada.
Ha gitti gitti, tamam gitmiş gitmiş. Aç abi ya, önemli değil ya.
Erdem
Evet.
şimdi videoyu bir durdur.
Durduramam. Şey, CapCut yok. Ha tamam durdurayım ha. Tamam hadi.
Şey.
Arkadaşlar bir videoyu kesmek zorunda kaldık çünkü bir fikir üretti arkadaşımız. Teşekkür ederiz.
Evet.
Kaan abi ne oldu? Nereye gidiyorsun ya bu aceleyle?
Ya bir tane araba bozulmuş, onu alıp geleceğim hemen ya.
Tamam al getir ya, Allah Allah.
Tamam sen bekle tamam burada.
O benim yaptığım pick-up da olabilir. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi abi, ablam niye giriyorsun? Sen bana attım arkadaşlar. Ya bu millet bizden ne istiyor ya?
Aha araba burada. Şu arabayı alalım bakalım.
Arkadaşlar bu motor da biz şey bir bu yarış motoru arkadaşlar. Bizim motorumuz yani.
Bayağı pahalıya satıyoruz. 500 yani 2-3 trilyona, belki daha fazla satıyoruz da 10 trilyon 20 trilyon arası bir şey satıyoruz motor. Çünkü aşırı değerli bir motor. Aşırı hızlı gider yani. Bu sizi yani Bugatti'den hızlı gidemez de 200-300 basar bu net. 200 zaten herkes basar da. Hemen size yeri tanıtayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi motorumuz, tamir yerimiz var. Burada işte tamir edevat aletlerimiz var.
Şu Erdem arayayım da bana yardım etsin. Alo Erdem.
Ne oldu Kaan abi? Alo.
Ya bana yardım et ya, ben şu arabayı yüklemek için gel.
Arabayı çekiciye mi yüklemek için? Arkadaşlar koş abi. Abi koş abi. Skuterim vardı benim. Ben niye skuterımı almıyorum ki? Alamıyorum da. Heh geldim. Arkadaşlar gidelim. Bu arada sarı sarıyor değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın araba burada kalmış. Bu farklı araba.
Erdem hadi hadi yardım et.
Bu sahibi kim bu arabanın? İn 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 arabadan bir sen. İn arabadan ben çekeyim.
Ben sana sağ sol gel yapacağım.
Tamam gel mel mel bir şeyler falan yap.
Gel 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 bin bin tamam.
Hoppa tamam iyi iyi iyi. Tamam iyi. Tamam şimdi bunu kaldır getir bizim tamir yerine. Ben de ışınlanayım arkadaşlar. Işınlanıverdim. Burada bizim arkadaşımız da video gelecek. Kaan abinin arkadaşı Batuhan'la gelecek video. Gelemedi bugün, müsait değildi ama büyük bir ihtimal akşam çekemeyiz kardeşim. Yarın çekiyorsak çekeriz.
Erdem hadi arabayı indirelim.
Aha getir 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 getir, acil acil, bak adamın işi var. Adam beni aradı. Alo abi, bu 14 CBB ve plakalı arabanın sahibi sen misin? He abi evet, araban yolda kalmış.
İndir Erdem. Erdem indir arabayı.
Tamam dur, ben konuşuyorum sahiple. Araban yolda kalmış abi, biz aldık şimdi tamir edeceğiz. Tamam abi. Kim falan desen de merak şey bu arabanın sahibi benim arabayı bozuldu bozuldu dedi de o yüzden.
Kim? Ha.
Hadi gidelim. Allah duvara vurduk adam şimdi. Evet abi bunun sıkıntısı neymiş? Yağı eksikmiş. Hararet derecesi yüksekmiş. Abi kaput yamukmuş. Tak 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 kaputu düzelttim. Kaan abi oradan bana 3 numaralı anahtarı getir.
Efendim.
3 numaralı anahtar lazım.
Tamam.
3 numaralı anahtarı var.
Getirdim.
Tamam ver bakayım. Teşekkür ederim Kaan abicim.
Al.
Çık çık çık. Arkadaşlar bu araba bir de pompa istiyor. Bir pompa basalım şunun. Piu pam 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 pam. Tamam pompayı da bastık. Tak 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 tak. Bunun kaput da yamulmuş baksana. Aa, adam aradı. Efendim abi. İBAN'a mı atacaksın? Tamam abi ben IBAN'ımı veriyorum. TR 3 3003 3396 986. Tamam IBAN bu. Abicim ışıkları niye kapadın? Işıkları aç. Kapama. Tamam IBAN'ı at abi. Evet arkadaşlar paramız geldi. 15.000 lira attı adam çünkü pompa mompa bastık. Kaan abi arabayı şeye götürebiliriz. Adam dedi ki benzinliğe getirin dedi. Benzinliğe gidelim.
Tamam ben götürüyorum.
Sen götür gel. Ben çekeyim arabayı çekicinin yerine istersen.
Yok yok gerek yok.
İyi hadi sen çek o zaman. Ben sen çekiciyi evin oraya mı çektin?
Orada kalsın araba, bir evin orada kalsın.
Tamam.
Hı.
Sen arabayı git bırak gel. Ayarları yap. Şuradan falan aç. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Of arkadaşlar işler yoğun. Gördüğünüz üzere hepiniz görüyorsunuz abim. Ama sizden önce istediğimiz like ve aboneniz önemli değil mi? Yani bayağı önemli.
Cidden arkadaşlar kötü Ceher'in işi bitmedi hala. O hala yaşıyor da bu merdiven nereye çıkıyor merak. Ana bro gizli bölme mi? Ben bunu yeni öğrendim arkadaşlar. Bu bizim inşaatta gizli bölme mi olur dayı?
Şu Erdem arayayım da beni alıp gelsin ya. Yürü gelmiyorum şuraya.
Ay çekiciyle alayım. Aha biri arıyor. Efendim Kaan abicim.
Beni alıp gelsene kankacığım.
Şeye mi? Benzinliğe.
Ha benzini.
Tamam bir çekiciyle geleyim. Arkadaşlar çekiciyi de kilitlemediyse gideceğim ama.
Erdem biz ne?
Evet tamam. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Küçük kesikler oldu. Şimdi gidiyorum Kaan abi almaya. Abicim. Lan sen miydin o? Ha başka biriymiş o. Boş ver. Geldim geldim yettim geliyorum.
Haydi ya.
Geliyorum. Ya neredesin sen? Benzinlikte misin?
Benzinlikteyim haydi.
Burası da Sami Usta'nın dükkanı. Bu Auto Shop. Burayı alamadık, pahalı baya. Bin bin.
Hadi.
Haydi gidelim eve. Ay eve demişim işte. Arkadaşlar sabah oldu. Tamirci. Bugün de tamirci günümüzdü. Güzel videoydu.
Hı.
Bir şey tamir dükkanımızın şeyi yapalım bir. Arabayı götürelim de benim şu seni çekicinin arkaya çekeceğim arabayı.
Tamam.
Şuraya çekebiliriz, evet oldu. Asya. Gördüğünüz gibi çektik. Hoppa arkadaşlar işlerimiz çok iyi ilerliyor. İyi ilerliyor da yorulduk ya, değil mi?
Hı.
Başımıza iş açıldı. Evet arkadaşlar burada videoyu sonlandıralım. Uzun bir vlog tarzında video oldu. Abone olmayı.
Evet. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşımın kanalını da söyleyeceğim.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Şimdi İlbey Kaynakları yazın. Yani büyük harflerle İlbey Kaynakları yazın. Arkadaşımın kanalı çıkar. Onun da kanalına abone olun. Sizin için videolar çekiyoruz. Lütfen like ve abonenizi bekleriz.
Evet.
Hepinize yeni bir günden görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.